Üç şeritten yepyeni bir bisiklet konusuyla merhaba sevgili seyirciler. Bu hafta yanımızda bir şehir bisikleti var. Ama bu şehir bisikleti biraz farklı özelliklere sahip bir şehir bisikleti. Biraz daha sportif ve farklı bir göbek yapısına sahip. Göbek yapısı ne demek onu anlatacağım. Farklı bir ayna kolu var bu bisikletin. Önce stilinden, tarzından bahsedeyim biraz. Tasarımından bahsedeyim. Ee, turuncu jantları var. Bu çok şık gösteriyor bisikleti. Arkada göreceğiniz gibi bir siyah bir jant seçeneği var. Bu biraz kişiselleştirilmiş bir bisiklet. Mağazaya geldiğiniz zaman, markanın mağazasına geldiğiniz zaman bisikleti bu şekilde jant renkin, renklerini değiştirerek kişiselleştirebiliyorsunuz. Bisikletin tasarımına gelecek olursak bir şehir bisikleti, düz bir kadrosu var ve maşası önden, arkadan öne doğru biraz bir çok hafif bir açıyla geliyor. Bu da sportif bir oturuş pozisyonu veriyor. Gidon biraz daha seleye göre alçakta kalıyor ve üstüne oturduğumuz zaman sportif bir yapıya sahip oluyoruz. Bu da genel şehir bisikletlerinden biraz daha farklı bir yapıya sahip ve biraz alışma süreci gerektirebiliyor. Ee, sırtımız çünkü biraz daha yatık bir konumda oluyor. Biraz alışma sürecinden sonra daha hızlı ve daha rahat ilerleyebiliyoruz. Üzerinde Shimano'nun S L X fren sistemi, hidrolik disk frenlerle desteklenen bir fren sistemi var. Hidrolik disk frende bisiklette özellikle yağışlı vaziyetlerde çok önemli frenleme sağlıyor. Ee, papuç frenlerden daha etkili bir frenleme sağlıyor elbette. Dağ bisikletlerinde ve şehir bisikletlerinde oldukça sık rastladığımız bir şey artık son zamanlarda. Yol bisikletlerinde de kullanmaya başladı. Ancak pek tercih edilmiyor yol bisikletlerinde. O yüzden şehir bisikletlerinde daha çok görüyoruz. Deore X T onlu dişliye sahip. Burada arkada onlu dişliye sahip Deore X T e, vites sistemi var. Ancak önde bir vites değiştirici yok. Bu bisikletin en önemli özelliği bu. Şehir bisikletlerinde, dağ bisikletlerinde ve yol bisikletlerinde özellikle önde en az ikili, bazen üçlü vites sistemi görürüz. Ama bu bisiklette ayna kol, yani göbek diye tabir ettiğimiz yer tekli.
Peki bunu arkada on dişli varken zincir çapraza gelmeden nasıl başarmışlar? Bu hızı ve gidişi nasıl sağlıyorlar? Zincir nasıl çapraz olmuyor? Ondan da biraz bahsedeyim. Arkada en küçük dişli on birli, en büyük dişli kırk dişliye sahip. Öndeki de kırk iki dişe sahip. Bu geniş ayna kolda kırk iki adet diş var ve bu hesaplamayla, milimetrik hesaplamayla dişlinin çapraza düşüp e, zincire zarar vermesini engellemişler. Ama diyeceksiniz ki önde tek ayna kol olması yokuşlarda zorlanmamıza sebep olur. Onu da bir şekilde çözmüşler. Arkadaki dişliyi çok büyük bir ebata getirerek, kırk kırk iki dişliye getirerek bunun çapraz olmasını ve yokuşlarda zorlanmamızı engellemişler. Bu da enteresan bir çözüm olmuş. Ee, bu tasarıma da önemli ölçüde farklılık katmış bu bisiklette. Orbea Carpe'nin e, kadro yapısı alüminyum bir kadroya sahip. Carpe onlarda alüminyum bir kadro var. Ancak e, fiyat düştükçe ve donanım düştükçe maşa alt donanımlarda çelik, yani daha ağır bir yapıya sahip. Üst donanımlara çıktıkça, fiyatı da arttırdıkça dolayısıyla daha kaliteli ve daha hafif bir bisiklet elde ediyoruz. Bu şu anda yanımda olan bisiklet on bir kilo civarında, on buçuk on bir kilo arasında değişiyor ve oldukça hafif bir şehir bisikletinden ve güzel renginden bahsetmiştim. Boyutundan da biraz bahsedeyim. yirmi yedi buçuk inçlik bir jant boyutu var Carpe onda. Ee, bu ne demek? Yol bisikletleriyle aynı boyuta sahip jant var Orbea Carpe'nin üzerinde demek. Bu da şehir bisikletlerinde yavaş yavaş görmeye başladığımız ama çok fazla olmayan, genelde yirmi altı inç jant kullanıyorlar. yirmi yedi buçuk inçin avantajı ne? Daha biraz daha yüksekte oturma sunuyor bize ve daha hızlı gitmemizi de sağlıyor. Lastikler klasik şehir bisikletlerinden biraz daha ince tasarlanmış. Bu elbette ki patlamaya karşı daha az direnç demek ama yolda hızlı gitmek istediğimizde de daha yüksek hız demek. Yani bir dezavantaja bir de hız avantajı var. Şimdilik bizden bu kadar. Orbea Carpe on ile birlikteydik. Bu haftanın sonuna geldik. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere yeni testlerle. Şeridinizde kalın, bisikletle kalın.